Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanlarımızla birlikte sizlerle birlikte bulunmaktan büyük bir mutluluk ve onur duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Ayrıca e, Türk halkının ve Sayın Cumhurbaşkanımızın da selamlarını size iletmekten de büyük bir mutluluk duyduğumu da belirtmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Komutanım.
Sağ olun.
Sizleri burada görmekten dolayı büyük mutluluk duymaktayız. Bu yıl önemli bir yıldır çünkü yirmi Temmuz iki bin yirmi dört Kıbrıs Barış Harekatı'nın ellinci yıl dönümünü inşallah hep birlikte coşkuyla kutlayacağız.
Evet.
Türk Silahlı Kuvvetleri ve sizlere, şahsım ve Kıbrıs Türk halkına minnet ve hürmet duygularımı ifade etmek istiyorum. Sizlerin ziyaretini bir kez daha çok önemsediğimi belirtmek istiyorum. Şahsınızda Sayın Cumhurbaşkanımıza hürmetlerimi ifade etmek istiyorum.
Sağ olun.